Selamünaleyküm değerli sofiler. Hayırlı akşamlar. İnşallah size Hz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübareğin anlattığı, ashabını anlattığı bir olaydan bahsedeceğim. Bunu rivayet eden Hz. Ömer'in oğlu Abdullah'tır. Allah bizi onun hürmetine affetsin inşallah. Diyor bir gün gözümün nuru Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem camide oturuyordu. Dedi ki yanıma yaklaşın. Ben size bir olay anlatacağım. Biz de gittik hemen yanına. Ayın 14'ü gibi parlıyordu esnada. Dedi ki bundan yıllar önce ticaretle uğraşan 3 tane arkadaş varmış. Bunlar kervancılık yapıyorlar. Rızıklarını kervancılıkla kazanıyorlardı. Bir gün kervanlarını doldurmuşlar. Beraber bir yere giderlerken, bir şehre doğru yol almışlarken yolda yağmur yağıyor. Diyorlar ki eşyalarımız, hayvanlarımız ıslanmasın. Ne yapsak acaba? Bir çözüm yolu bulalım. İçlerinden bir tanesi diyor ki ben daha önce buradan geçtim. Şu falanca tepenin arkasında bir tane mağara var. O mağaraya girelim. Yağmur dinince de yolumuza devam ederiz. Mağaraya giriyorlar, develerini mağaranın içine koyuyorlar ıslanmaması için. Öyle bir yağmur yağıyor ki kayalar tepenin üzerinden yuvarlanıyor ve mağaranın önünü kapatıyor. Neye uğradıklarını şaşırmışlardı. Birbirlerine baktılar, birbirlerine sarıldılar, ağladılar. Dediler ki arkadaşlar biz ne hale geldik? Yolun güzergahın üzerinde de değiliz. Bizi buradan kim kurtaracak? Öyle ya sofiler. O zamanlar cep telefonu yok, navigasyon yok. İçlerinden bir tanesi kalktı dedi ki bizi ancak ve ancak buradan Allahu Teala kurtarır. Birbirlerine baktılar, dediler ki iyi de nasıl? Allah bizi buradan nasıl kurtaracak? Dedi ki gelin sadece Allah rızası için yaptığımız bir iyiliği söyleyelim. Belki Allahu Teala o iyiliğin hürmetini bizi affedecektir. Bizi buradan kurtaracaktır. Birbirlerine baktılar. Dediler ki acaba bizim gerçekten Allah için yaptığımız bir iyiliğimiz var mı? Düşündüler, ağlaya ağlaya düşündüler.
İçlerinden bir tanesi kalktı dedi ki benim yanımda bir tane işçi çalışıyordu. İşe girdiği gün bana demişti ki efendim bir avuç pirincim var. Ben işten çıktığım gün bu bir avuç pirinci bana tekrar geri verirsiniz. Size emanet olarak bırakıyorum. Ben de dedim tamam. Ben bir gün iş yerinde değilken işten ayrılıp gitmiş. Ben de gittim o pirinci sattım. Parasıyla gittim buğday aldım. Buğdayı sattım gittim hayvan aldım. Gel zaman git zaman bir sürü hayvanlar edindim. Bir sürü çadırlar edindim. Bir sürü tarlalar edindim. Adam çıka geldi. Dedi ki ben senin yanında çalışıyordum. Hatırlıyor musun? Evet dedim. Benim bir avuç pirincimi verir misin bana dedi. Ben dedim ki al bu kadar hayvan, bu kadar tarla, bu kadar mal mülk senindir. Adam şaşırmıştı. Allah senden razı olsun kardeşim dedi. Bütün o hayvanları, kazandıklarımın hepsini ona verdim. Ya Rabbi dedi, ben bu adama bir avuç pirinç verip gönderemez miydim? Ama ben sizden haya ettim bunun için ya Rabbi. Eğer ben bu adama o pirinci sırf sizin hürmetinize vermişsem ya Rabbi ne olur bizi buradan kurtar. Biz günahız, çoluk çocuğumuzun içine geri dönelim ya Rabbi. Düşünün sofiler, Allah kabul etmiş. Mağaranın önündeki o taş biraz ilerliyor. Birbirlerine sarılıp ağlıyorlar, düşünsenize. Allah kabul etmiş. Bunu hem dünyada görüyorsun. Ne kadar büyük bir nimet. Bu onlar için çok cesaret edici bir hareket olmuştu. İkincisi kalktı dedi ki benim bir komşum vardı, ölmüştü. Bunun hanımı dul kalmıştı. Bir gün geldi dedi kocam ölmüş biliyorsun. Allah rızası için çoluk çocuğum açtır. Bana biraz yemek ver. Biraz erzak alayım, bulgur alayım, pirinç alayım. Vallahi param da yoktur. Allah için ver. O anda nefsime kapıldım. Dedim ki sen dedim bir gece benimle beraber olursan ben sana istediğin her şeyi veririm. Bunlar kolaydır. Kadın ağlaya ağlaya geri gitti. İsteğimi kabul etmedi. Diğer gün çaresiz bir şekilde geri geldi kapıya. Dedi ki tamam kabul ediyorum. Benimle bir gece beraber ol ama benim bir şartım var. Ben de dedim ki sen benimle beraber ol. Ben ne şartın varsa kabul edeceğim. Dedi bütün kapıları kapat, kimse bizi görmesin. Ben çok utanıyorum. Ama çocuklarım açtır diye vallahi ben bu şeyi yapıyorum. Dükkanın bütün kapılarını kapattım, bütün pencerelerini kapattım. Kimsenin bizi görmeyecek bir hal orada sağladım. Kadının yanına gittiğim zaman dur dedi, Allah için dur. Ben dedim bu kadar kapıları kapattım, hiç kimse kalmadı. Kimse bizi görmüyor.
Daha neyi bekleyeyim? Diyor görmedin mi Allah-u Teala'nın kapısı açık. Bak o bize bakıyor. Allah bizi izliyor dedi. O anda içimde bir sıcaklık hissettim. Dedim ya Rabbi ben nasıl bir kötülük işlemişim? Gerçekten siz bizi görüyorsunuz. Öyle bir utandım ki ya Rabbi o kadının bana o söylediklerinden dolayı. Kadına dedim ki bütün istediklerini al, para da verme git. Ben bu utançla yaşayamam. Gerçekten Allah'ın kapısı açık. Ben nasıl bunu unuttum? Ya Rabbi ben o kadını sizin hürmetinize bırakmışsam, ona dokunmamışsam bu kapıyı açın ya Rabbi, çoluk çocuğumuzun içine gidelim. Mağaranın kapısı biraz daha açılıyor. Birbirlerine sarılıyorlar, ağlıyorlar. Elhamdülillah diyorlar. Allah kabul etmiş demek ki bizim bu niyetimizi. Üçüncü arkadaş, benim yaşlı annem ve babam vardı. Bir gün gece yatmadan önce oğlum biraz süt sağ da biz de içelim dediğinde ben gittim baktım ki tas kirli. Gittim yıkadım, inekten sütü sağdım. Gittim ısıttım, annem babamın yanına getirdiğimde baktım ki yatmışlar. Sabaha kadar annem ve babamın yattığı yatağın önünde ayakta beklemişim. Uyandıklarında oğlum senin burada ne işin var dedi. Dedim anne baba siz dün gece benden süt istediniz. Vallahi tas kirliydi. Sütü ısıtana kadar siz yatmıştınız. Ben çok üzüldüm. Size sütü ikram etmeden yattınız diye. Sabah kadar da ben burada sizi bekledim. Oğlum Allah senden razı olsun dediler. Öyle ya, anne babanın duası peygamber duası gibidir. Allah nasıl kabul etmez? Ya Rabbi ben sabahleyin uyanıp sütü ısıtıp annem babama veremez miydim? Sizin rızanızı gözettiğim için annem babama bu iyiliği yapmışsam ya Rabbi, ne olursun bu mağaranın kapısını aç, biz çoluk çocuğumuzun yanına gidelim. Derken o esnada mağaranın kapısı bir anda açılıyor ve oradan kurtuluyorlar. Değerli sofiler, Allah bizi sıkıntılarımızdan kurtarabilmesi için bizim iyilikler yapmamız lazım. Allah dara düştüğünüzde yaptığınız iyiliklerin hürmetine size yardım etsin inşallah. Düşünün sofiler, ya biz öyle bir mağarada olsak Allah'a sunabileceğimiz bir şeyimiz var mı? Farz edin ki öyle bir mağaradasınız ve Allahu Teala'ya ne sunacaksınız? Değerli sofiler, hakkınızı helal edin. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanetsiniz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.